Kara Yusuf ve Ahmet Celayir'in kendisine teslim etmesini, kendisinin Timur hakimiyetini tanımasını, Kemah Kalesi ve çevresinden çekilmesini, şehzadelerden birinin rehin olarak kendisine vermesini istiyordu. Yıldırım Beyazıt'ın karakteri de en az Timur kadar sert ve haşindi. Bir Türk beyi olarak kendisine sığınan mazlumları her zaman korumayı bir adet bilmiş, her ne olursa olsun karşısına çıkan bütün engellere rağmen cesur bir şekilde bu engelleri aşmayı başarmıştı. O, Avrupa'yı rezil eden Yıldırım Beyazıt'tı. Osmanlı'ya sığınan Ahmet ve Kara Yusuf'u Timur'a teslim etmek bir Türk beyine hiç ama hiç yakışmazdı. Büyük savaşa saniyeler kala Yıldırım Beyazıt ve Osmanlı ordusu şanına yarışır bir şekilde Tokat'a geldi. Fakat Timur, Tokat'ta bulunan arazinin dağlık olması hasebiyle sonucun aleyhine sonuçlanabileceğinden dolayı burada savaşmayı kabul etmedi ve ordusu ile birlikte Kayseri yolu üzerinden Ankara'ya geldi. Hemen akabinde kaleyi kuşattı. Osmanlı ordusu da Timur'u takip ederek Ankara'ya ulaştı. Timur ve birlikleri buraya daha önce geldikleri için sulak arazilere sahip olmuş ve dinlenme fırsatı bulmuşlardı. Osmanlı ordusu da susuz kalmış ve bir hayli yorulmuştu. İki ordunun asker sayıları birbirlerinden çok farklıydı. Beyazıt'ın ordusu 85 bin kişiden, Timur'un ordusu ise toplam 160 bin kişiden müteşekkildi. Ayrıca Timur'un ordusunda Osmanlı'nın daha önce karşılaşmadığı 30'dan fazla fil bulunuyordu. Fillerin varlığı Timur'a çok büyük bir avantaj sağlamıştı. Azaplar, Yeniçeriler ve Tımarlı sipahilerden oluşan merkez kuvvetlerini Beyazıt kumanda ediyordu. Sadrazam Çandarlı Ali Paşa, Mustafa Çelebi, İsa Çelebi ve Musa Çelebi onun yanında yer alıyorlardı. Sol cenahta bulunan Rumeli'den tedarik edilmiş birliklere Süleyman Çelebi, sağ cenahta Osmanlı himayesi altında bulunan Anadolu'daki Türk beyliklerinden tedarik edilmiş birliklere ise Vezir Kara Timurtaş Paşa kumanda ediyordu. Mehmet Çelebi de esas ordunun gerisinde Karakoyunlu Beyliğinden tedarik edilmiş olan ihtiyat kuvvetlerinin başında bulunmaktaydı. Sol cenahın ihtiyat kuvvetlerini Sırbistan despotu Stevan Lazareviç'in kumandası altında 10 bine yakın zırhlı Sırp askerleri oluşturuyordu. Sağ cenahın ihtiyat kuvvetlerinde ise Kara Tatarlardan oluşan süvari alayı bulunmaktaydı. Timur, Osmanlı ordusunun içine soktuğu casuslar sayesinde Kara Tatarları kendisine bağlamayı başarmıştı. Ayrıca bu kuvvetlerde Süleyman Çelebi'nin de kumandası altında Akıncı kuvvetleri de vardı. Tarihe damgasını vuran ve iki kahraman Türk beyinin mücadelesine şahitlik ettiğimiz Ankara Savaşı, Yıldırım Beyazıt'ın Azaplara tasallut emriyle başladı. Beyazıt, Niğbolu Muharebesi'nde uyguladığı Turan taktiğini bu savaşta da uygulamaya tevessül etti. Fakat Çubuk Ovası arazisindeki uzun otlar Azapların rahat hareket etmesine engel oluyordu. Azapların saldırısını gören Timur ise merkez kuvvetlerinde bulunan okçularına saldırı emri verdi. Ağır zayiatlar veren Azaplar geri çekilmek zorunda kaldı. Hemen ardından Yeniçeriler ve Akıncılar saldırıya geçti. Bu saldırıya İsenbuga uzun çalılar arasına sakladığı filleri savaş alanına sürerek cevap verdi. Fil saldırısından sonra Timur merkez kuvvetlerindeki askerlerine saldırma emri verdi. Timur'un bu hamlesini gören Beyazıt sağ kolda bulunan Kara Timurtaş Paşa'nın birliklerine ve Kara Tatarlara hücum etmelerini söyledi. Fakat Kara Tatarların savaşta saf değiştirmeleri savaşın gidişatını menfi yönde etkiledi. Kara Tatarlar Rumeli ve Sırp askerlerinin arkalarına geçerek onları ok yağmuruna tuttu. Bu arada Osmanlı ordusu çok büyük bir zayiat verdi. Tam bu sırada Anadolu beyliklerinin askerleri de Beyazıt'a ihanet ederek kendi beylerinin yanına, yani Timur'un ordusuna katıldı. Yalnızca Yeniçeriler, Rumeli ve Sırp askerleri Beyazıt'ın yanından ayrılmamıştı. Türk askerlerinin bu önemli savaşta saf değiştirmesi, gayrimüslim olan Sırp askerlerinin ise Beyazıt'ın yanından ayrılmayıp son ana kadar onun yanında savaşmaları oldukça üzücüydü. Beyazıt'ı bu sefer başka millet ve dine ait düşman değil, bilhakis kendi evlatları arkasından vurmuştu. Osmanlı ordusunun gittikçe kahir olduğunu gören Emir Timur tüm birliklerine taarruz emri verdi. Osmanlı vezirleri İsa Çelebi, Süleyman Çelebi, Mustafa Çelebi ve Mehmet Çelebi kuşatmayı yararak kaçmayı başardı. Şehzadelerin kaçtığını fark eden Stevan Lazareviç, Beyazıt'a geri çekilmesi gerektiğini söylese de o bunu reddetmiş ve savaşmaya devam etmişti. 10 saat süren savaşın sonunda Çataltepe'ye çekilen Beyazıt ve emrindeki 3000 askerden oluşan Yeniçeriler burada savaşmaya devam ettiler. Timur ordusuna Beyazıt'ı sağ istediğini ve onu kesinlikle öldürmemelerini söylemişti. Gece çökmek üzereyken savaş esnasında Beyazıt atından düştü ve han unvanına haiz olan Mahmud tarafından yakalandı. Ellerini bağlayarak onu Emir Timur'un karşısına çıkardı.
Emir Timur'un bir ayağı topal, Yıldırım Beyazıt'ın ise sol gözü diğerine göre daha az görürdü. Buna istinaden bu iki hükümdarın hasımları onlara birer lakap takmıştı. Timur'a Lenk yani topal, Beyazıt'a ise kör diyorlardı. Beyazıt'ın nahoş vaziyetini gören Timur bir kahkaha attı. Beyazıt ise buna çok sinirlenerek "Bre zalim, neye gülersin?" dedi. Timur gülmesini kesti ve Beyazıt'a "Sana değil gülmemin sebebi, şu Allah'ın işine bak. Koca dünya senin gibi bir körle benim gibi bir topala kaldı" dedi. Savaştan sonra Timur Anadolu'yu tahrif ederek Anadolu beylerinin hepsine kaybettikleri toprakları geri verdi. Anadolu'daki birlik tam anlamıyla sağlanmak üzereyken bu savaşla beraber hepten bozulmuş oldu. Emir Timur Avrupa krallarına haber yollayarak kendilerinin yenemediği Anadolu'nun sultanı Beyazıt Han'a galip geldiğini büyük bir hamasetle bildirmişti. Timur, Yıldırım Beyazıt'ı esir aldıktan sonra onu çok iyi bir şekilde karşıladı. Ancak Mehmet Çelebi'nin babasını kaçırma teşebbüsü üzerine güvenlik önlemlerini daha da çok arttırıldı. Beyazıt'ın demir bir kafese konulması meselesi, hakeza vefatı da tarihçiler arasında ayrı bir tartışma konusudur. Aylar sonra Yıldırım Beyazıt'ın ölüm haberini alan Emir Timur, üzücü bir şekilde "Yazık, Cihan bir kahramanı daha yitirdi" dedi. Bir sonraki videomuzda Fetret Devri ve dört kardeşin kıyasıya mücadelesi karşınızda olacak. Serinin devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esen kalın.